Karpuzumuzu bak, olmuş bu zaten. O büyük olanı koparmışlar. O patlamış. Nerede? Heh, bir tane de şurada küçük var.
Bak şurada.
O da çok güzel.
Anne şurada iki tane.
Şurada var.
Şurada iki tane kavun var.
Hani?
Bak şurada. Şurada. Orada da bir tane karpuz var. Çok kocaman büyümüş.
Dur oraya gitmeyeyim şimdi. Hazır burayı çekeyim.
Bak.
Domateslerimi çekeyim. Kabak mıydı bu? Kavun muydu? Neydi bu be? Ha, salatalık bu.
Evet salatalık. Ayağım.
Domatesler. Şu. O da mı karpuzdu?
Şu karpuz var.
Pembe domates de mi varmış?
Kırmızılar.
Hmm, bunlar daha olacak. Ee, damlama sistemiyle sulanıyor şu an.
Bak anne şurada dolma biberler var.
Açmış annem.
Biber.
Dolma biberler de mi var? Ama biraz kurumuş sanki domatesler, bana mı öyle geldi?
Şunlar. Bak anne orada. Biberler var. Çok güzel olmuş.
Evet, dolma biberler. Evet, patlıcan da var orada.
Bak burada da normal biberler var anne. Kırmızı biberler.
Allah'ım şunların güzelliğine bak. Şunların güzelliğine bak. Şunların güzelliğine bak.
Anne şurada kıpkırmızı bir tane biber var.
Şu da ahududu muydu Koray? Şey, böğürtlen.
Dur.
Karadut muydu?
Karadut daha da.
Evet.
Şunlara daha büyüyecek bunlar.
Buradan çocukların odaları bakış açısı bu taraftan. Böyle.
Allah bak şunlar.
Evimin bahçesinin yanı bir tarafı. Aa, biberler, evet.
Çok kırmızılaşmış. Bak alttalar. Kırmızı.
Evet, bunları kızartması çok güzel oluyor.
Bak burada da nar ağacı var.
Nerede nar ağacı?
Bak.
Evet. Ha, narlar çiçekleri gitmiş. Narlar kendi olmaya başlamış.
Evet. Şurada da bir tane var.
Ee, burada gül vardı, o da solmuş. Çiçek vardı. Burayı ben temizlemiştim bir ara.
Ben de yardım etmiştim.
Canım çıkmıştı vallahi o kiremitleri, takır tukurları şu arabayla taşımıştım ama çok yorulmuştum.
Bir sürü bir sürü kara fatma çıkıyor.
Bir de çok sıcaktı o gün. Hiç unutmuyorum.
Narlara bak çok güzel olmuş. Anne bak küçücük.
Evet bu. Evet. Bu üç, üç tane var. Ön cephede de var nar ağacı.
Bak şurada.
Bu çocuk odalarının olduğu yerde.
Burada var. Bakış, görüş çok güzel buradan. Şöyle göstereyim.
Anne sabah kalkınca biz burayı izliyoruz.
Şurası komple bize ait. Şöyle, şurası mutfağım. Şurası Koray'ımın odası. Şurası Gökay'ımın iki odaları var. Şöyle evin arkasından dolanayım. Ön cepheye gideceğim. Şöyle bir alan. Kuruluk var burada da. Evet, şu kiremitleri atmıştım. Burası da evimizin arka bahçesi.
Burada da kuşlar var.
Evet.
Babamın işleri.
Kuşlarımız var. Güvercinler var. Bir de arkada böyle bir evi yaptırırken böyle bir alan bıraktık arka e, cephede. Burası arkası, burası yatak odası. Ee, böyle bir çıkma yaptırdık ileride. Böyle kapalı bir yer yaptırırsak çamaşır falan asmaya diye.
Anne kavunları ne zaman göstereceğiz?
Burası da arka tarafı. Tabi buralarda ilerleyen zamanda çok ama çok işlem olacak. Bunu ne zaman yapmış baban? Ben daha yeni görüyorum.
Ha, babam bir yerden aldı onu.
Hmm, kuşlarımız var evet.
Arkadaşından aldı onu.
Burada da ıhlamur var ama sürekli kuruyor mu?
Evet. Hiç sulanmıyor.
Vermiyor, kokmuyor. Ama yine de öyle biz hani dursun diye.
Süs olarak.
Evet. Bu da evimin sol tarafındaki cephesi. Az önce göstermiştim o ekilen yerin alanı. Burası arka taraf. Burası da böyle, şimdi gidiyoruz.
Önünü gösterelim.
Yani buraya soğan ekmişti annem. Kuru soğanları toplamış. Onları çok olmuş tabii. Bir sürü kuru soğan oldu.
Bakın bunlar orada.
Burası da böyle. E, temizlenince güzel oluyor tabii ki. Bu da evimin bu taraftan görünüşü. Salonum. Ay huzur buldum gelince buraya ya. İçim açıldı valla. İnsan kendi memleketi gibisi yok.
Bak anne.
Dur anneciğim, geleceğim oraya şimdi. Bu da üzüm asmamız. Çok güzel yapraklar oluyor. Ve çok güzel sarma sarıyoruz biz bunlarla. Verimi çok güzel maşallah. Ee, açıyı şöyle yapacağım.
Bunlar.
Eh, dur Koray çok istedi, kavunları gösterelim. Evet. Bir tane burada var. Bir tane orada var.
Orada. Orada da kocaman karpuz var.
Bir tane burada var. Evet. O da çekirdeksiz herhalde.
Başka yok da.
O öyle çekirdeksiz diyorlar ama.
Bilmiyorum. Nar ağacı, bir sürü nar ağacı var.
Bunları kim getirdi acaba? Çok merak ettim. Bunlar, bu küçükler ne ki? Ağaç değil mi bunlar? Ağaç gövdesi değil mi oğlum?
Anne bak.
Bunları kim getirdi, var mı bilgin?
Hiç yok.
Aa, bunda ayva.
Ay.
Ha, ama mevsimsiz oluyor bu, ben anlamadım şimdi. Ayva mevsimi değil, ayva çıkmış, ayva vermiş. İncirler olmuş, incirler bile büyü-, büyümeye doğru gitmiş yani. Gerçekten mevsim değişikliğinden mi kaynaklı bilmiyorum. Bizim nar ağacımızın çiçeği böyle. Sonra kendisi oluyor ve çok çok güzel.
Evet.
Ee, evet, bunlar Eylül, Ekim'e doğru çok güzel oluyorlar.
Kıpkırmızı olacaklar.
Burada da bir tane nar ağacımız var.
Orada da var.
Şimdi ön cepheye geleceğim de şey yapamıyorum alanı. Şimdi şöyle, hani az önce şuradan gelmiştik biz. Şimdi böyle göstere göstere size geldim. Bu evimin görünüşü, ön cephesi, giriş kapı burası. Yani burada da evet zamanla, e, biraz maddi olarak çok işler var yani. Bunlar ustalarımızın kalıpları. Bir gün başka bir inşaat olursa alacak. Sonra burası da aralanacak. Burada yine bir nar ağacımız daha var. Az önceki yere geldik işte, domatesler, biberler, onlar. Bu cephe.
Anne burada bir tane şapka var.
Şurada gülümüz var. Bunlardan çok ekeceğim. Kışın çok ekeceğim bunlardan.
Çok güzel.
Burada yine bir tane daha nar ağacım var. Şu şekilde. Burası böyle evimin ön cephesi. Yani çok geniş olduğu için biraz göstermekte zorluk çekiyorum. Ne kadar alabiliyorum kamerayı bilmiyorum. Bu o cephesi işte. Burada kalan beton dökülmüştü daha önce. Ben annemdeyken burası şey olmuş. Doğalgaz borusunun yeri açılmış falan.
Burası iyice açıldı.
Kutusu gelmiş, kazılmış kepçeyle.
Ha, toprak, kepçeler. İzledik biz.
Bu erik ağacımız. Bir tane daha erik ağacı var. Burada da incir ağacımız var.
İncire bak anne.
Ama bunu istemiyorum. Bunu kestireceğim ben. Ee, evimin dibinde istemiyorum. Ee, çok sıkıntı. Her türlü sıkıntı istemiyorum yani.
Anne.
Buraya daha farklı bir peyzaj gibi bir şeyler sokup burayı düzenlemek istiyorum.
Akşam ezanı oldu. İncirliğe bak ne güzel.
Bizim üzümler de olmuş Koray. Burada da bir asma var.
Oha üzüm ya.
Üzümler de olmuş ama ekşi olabilir belki.
Dene istiyorsan.
Şurada odunlar var. Yani çok temizlenecek çok işler var. Hmm, tatlıymış Koray biraz.
Nasıl? Deneyeyim mi bir tane?
Ye.
Çekirdeği var mı?
Bir tane yiyebilirsin.
Bunları çözemedim ama bakacağız bakalım.
Hı hı.
Hem buradan yine bir bitmeye başlamış incir, anlamadım ben. E, buradakiler yemiş de diyor bu arada.
Bak anne şuradan da çıkmaya başlamış incir.
İncir yemiş.
Her yerde incir var.
Evet.
Ne? Ne yapsana, ben dışarı çıkayım. Ne yapacağım onu?
Bir de aldım.
Hı. Anne biber.
Kapımızda geçici olarak kaynak olacak ama yaptırana kadar yenisini. Şöyle evin girişi göstereyim size. Ay, karanlığa kaldık ama olsun. Burası ara hol giriş. Şimdilik bu kadar çekeyim de.
Anne görünüyor değil mi orası?
Evet, biraz akşam karanlığına kaldık yine. Ee, burası mutfağım.
Gösterebildiğim kadar göster.
Hani burası Fransız cam. İleride önüne veranda olacak. Ön cephem şöyle. Buradan görünüşü de böyle. Az önce oradan göstermiştim. Anne paylaşırsın bunu. Annemin şu an çektiğimden haberi yok. Ee, biraz doldurup şey yapacağım. Atacağım anneme. Sizinle paylaşır. Bu da salonumun bu taraftan yine görünüşü. Yani o kadar çok seviyorum ki burayı. Her geldiğimde huzuru. Yani sanki böyle ev böyle olmuş, dayanmış, döşenmiş ve ben burada oturuyor gibi hissediyorum. İnşallah Allah'ım bir gün taşınmayı da nasip etsin. Bu da buradan böyle. Yani iki tane cam bıraktırdım. Çünkü salonun büyük olduğu için karanlık düşer diye. Ee, birini tabii Fransız daha büyük, birini dar uzun. Bakalım. Burası da böyle şey çift e, kapı ama ya karanlığa kaldı. Çift kapı sürgülü olacak. Şimdilik bekliyor bakalım. Biraz maddi olarak inşallah kalkındığımızda devam edeceğiz inşaatımıza. Allah'ım inşallah. Burası çocukların odası bir tanesi. Böyle tek küçük, yani küçük değil mi? Büyük, bayağı büyük bir cam bıraktık.
Burası benim odamdır.
Aydınlık olsun diye. Burası ara hol. He, karanlığa kaldık Koriş.
Çok karanlık.
Bahçeyi çekeceğim diye.
Yani ışık olsaydı. Bu da kapının girişi tabii. Şöyle çekeyim. Yine bu da az önce nar ağacı göstermiştim ya. Nar ağacının çocukların oda, odasından görüşü bu şekilde.
Sabah kalkınca buraya bakarız.
Çocukların evet.
Sabah kalkınca.
Burada karşıda bir komşu, komşularım. Çok ev yok yani etrafımda. Gayet açık, ferah. Hani burası da bittiğinde çok merak ediyorum.
Anne. Bura böyle.
Hayalini kuruyorum. İnşallah gerçekleştirdiğimde daha tabii ki de farklı olacak.
Anne bura böyle üçlü cam olacak değil mi? Şunların gibi.
Domates. Şunlar ne Koray? Mısır mı onlar?
Neyler?
Şunlar bilemedim.
Onları ben de bilmiyorum.
Göremiyorum.
Şunlar.
Üç tane nar ağacımız var.
Çok var.
Şöyle az önce göstermiştim yine yatak odasından. Bura, burada da şöyle küçük e, kiler gibi bir şey yaptırdım. E, yatak odasına.
Burası neresi?
Bu da yine kuşlara geldik. Etrafı böyle açık zaten. Hani dönüp gösteriyorum böyle. Etrafı açık, tam ortada evimiz.
Siz kalkınca buradan bakarsınız.
Hani güneş vuruyor zaten, çok güzel.
Tam direkt kuşlarına gider buradan.
Yani buraları dekor mekor düşünüyorum. İleride çok farklı şeyler düşünüyorum. Burada da ebeveyn banyosu. Şu an hiç temizlik falan yapmadım. Çünkü elektrik tesisatı aşamasına gelindiğinde elektrik tesisatı için kırım olacağı için yeniden yani temelli bir daha süpürürüm diyorum şu an. Bir dakika anneciğim, videonun önüne geçip duruyoruz. Zaten karanlık.
Tamam anne.
İşte karanlığa kaldık biraz da olsun. Gene cam e, yerlerinden görüş oluyor biraz. Yine gündüz güzel bir çekim yaparım. Yani burada da e, banyo ve tuvalet var ama görünmüyor.
Çok karanlık.
Evet. Tekrar yine salona geldim. Ara hole girişe geldim. Mutfağa geldim.
Mutfak çok büyük anne.
Mutfakta da iki tane cam var. Birini Fransız işte dediğim gibi bıraktık. Birisi de normal cam. Daha önce tezgahın önüne mi olsun muhabbeti vardı. Sonra buraya koyduk.
He?
Çünkü su, sürekli su sıçrayacak, temizlik falan filan uğraşamam. Bir de dolap alanından çalacak diye komple orayı tezgah olarak kullanmayı düşündüm. Tercih ettim. Burası da dış kapımız. Böyle dış kapıdan itibaren. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Bu geçici oturma iznini alana kadar. İşte doğalgaz olayı için burayı kazmışlar. Biraz boruları falan döşemişler.
Önce yani şu an hava kararıyor, akşam oluyor. Tabii bu kadar çekebiliyorum.
Anne beni çek.
Az önceki ikinci nar ağacı, arkadaki bununla beraber üçüncü.
Gel.
Çok güzel şeyler ekmeyi düşünüyorum. Kıştan eki-, ekilecek şeyler var. Onları bilemedik mevsimini. Ona göre öğrenip inşallah yaza biraz daha derler toplarız. Biraz da işte evle ilgili bir şeyler olursa şu anda buraları toparlamanın bir anlamı yok. Hani bir yandan çevre düzenlemesi istiyorum ama öyle olmuyor işte, bazen sabretmek gerekiyor.
Anne eve ne zaman gideceğiz?
Eve şimdi gidiyoruz oğlum. Çay içiyordum, yarım kaldı. Koray'ı yürüyüşe çıkarayım dedim. Hem de video çekeyim dedim. Evimin yandan arkadan gösterdim. İşte kara sıvı olacak, dış cephe, çatı, camlar falan çok çok daha güzel olacak o zaman.
Bahçemiz Hı.
Şu anda. Şurada da bir garaj yeri var. Buralar falan yıkılacak, yeniden inşa edilecek.
Anne buraya arabamızı mı park edeceğiz?
Hı hı. Baban araba garajı diyor ama ben böyle çardak gibi bir şey düşünüyorum buraya. Burası daha güzel olur. Şöyle. Bu duvarlar falan hep yıkılmıştı kepçe girmemek için. Şöyle şuraya kadar. İncir ağacına bak Koray. Şuradan şöyle komple bana ait. Bahçenin içinde gezdirmiştim zaten. İnşallah içi de olur. Olurken de aşama aşama çekerim. Rabbim nasip eder. O günleri de göreceğiz. Şimdi biz eve gidiyoruz. Artık videoyu anneme paylaşması kalıyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Eminim çok beğeneceksiniz.
İnşallah.
Merak ettiğim için yorumlarınızı da o yüzden çektim. Merak ettim yani. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Kamera niye böyle oldu anneciğim?
Bilmiyorum, bir şey oldu.
Hmm, karanlık ya, evet.